Limana götürmüşler, ben gidiyorum oraya şimdi. Ateşe bir şey olmayacak, merak etme.
Ya nasıl merak etmeyeyim ya? Tamam, beni haberdar et ama mutlaka. Hadi.
Bir haber var mı? Bir şey mi oldu?
Gitsene sen. Bak babam haber verir sana. Gitsene.
Aman ben de burada kalıp suratınızı görmeye meraklı değilim zaten. Sen nasıl abini, babanı merak ediyorsan ben de bebeğimin babasını merak ediyorum.
Defolsana sen ya. Defolsana sen.
Ya sen benimle bir düzgün konuş be.
Konuşmazsan ne olur lan? Allah'ın cezası. Geldin buraya hayatımızı kaydırdın zaten. Her şey senin suçun.
Tamam Su, git buradan. Pardon da ne benim suçum ya? Ha? Ne benim suçum? Siz hiçbiriniz benim ne çektiğimi bilemezsiniz ya. Hiçbiriniz.
Ne çektin lan sen, ne çektin?
Ya kes. Doğru konuş.
Kesmezsem ne olur? Ha? Kesmezsem ne olur?
Hiçbirinizin bir şey bildiği yok. Duydunuz mu beni? Bir halt bilmiyorsunuz.
Ne? Konuşsana.
Tamam Su, acıyorum o çocuğa.
Acıyorum senin gibi iğrenç bir annesi olduğu için.
Su tamam. Bak sakın çocuğumu karıştırma, duydun mu beni? Sakın.
Yalan mı? Kimse bir şey söylemezse bir gün her şeyi ona tek tek anlatacağım. Her şeyi.
Su tamam. Sakin ol.
Tamam falan değil anne. Benim bu kadının yüzünü görmeye bir saniye tahammülüm kalmadı artık. Bu çocuğu hak etmiyorsun sen. O çocuğu hak etmiyorsun sen. Hak etmiyorsun sen o çocuğu. Yalanla dolanla yaptırdın babama. Suratını tükürecek senin. Suratını tükürecek.
Tamam Su. Tamam. Çabuk doktor çağırın, doktor. Kızım ne duruyorsun? Ambulans falan arasana. Hay Allah'ım yarabbim. Aslı su getir.
Allah. Bir şey olmasa.
Neler oluyor anlatmayacak mısın artık?
Oo, burası yol geçen an oldu ha.
Ya aklım sende.
Şu her kapıyı açan kart var ya. Söyle de burayı açmasın. Bir de o resepsiyonda bir çocuk var. Faryalı içeri alan çocuk.
Kim?
Otelinde millet at koşturuyor, haberin yok ha. Resepsiyonda birisi var, Çetin. Faryalı'nın adamı o. Zam yapın ona.
Neden?
Yani bir şey bilmediğimizi sansın, rahat davransın. Bakalım Faryalı daha neler isteyecek.
Ya sen neler karıştırıyorsun, fazla seni arıyor yana yakıla.
Boş ver. Sen Gözde'nin imza işini hallettin mi?
Yok, Gözde'nin aklı evrende şimdi imza falan düşünecek hali yok.
Hisseler hala annemin üstünde mi?
Ya şimdilik evet.
Ya ne biçim iş yapıyorsun sen Lal ya?
Yani ne bu acele anlamadım ki.
Ergüven annemin yönetim kurulu başkanı olduğunu öğrendi.
E ne var bunda? Ticari Sicil Gazetesi de biliyor zaten bunu.
Biliyor. Annemin imza atamayacak halde olduğunu da biliyor. Ha? Gözde hemen yönetim kurulu başkanı yapmamız lazım.
Sen bu Gözde'den emin misin? Bence bir daha bir düşün.
Hı, düşünürüm. New York'ta, hapishanede. yirmi beş sene. Sabun düşürmemeye de bakarım.
İyi, tamam, merak etme.
Nasıl merak etme, haline bak ya.
Merak etme.
Burası hiçbirimize iyi gelmedi.
Amerika'da kalsaydın şu an hapisteydin. Keyfimizden gelmedik ki buraya. Senin başka bir şey daha var söylemediğin ama.
Dayanamıyorsun değil mi? İlla soracaksın.
Benim için önemlisin. Değilmişsin gibi mi davranayım?
Normal davran.
Tamam.
Lal.
Efendim?
Film o kadar da iyi değildi.
Bana sorsaydın sana söylerdim güzelini.
Ateş, ateş, ateş lütfen saklanma. Lütfen oğlum.
Baba, baba dur. Tamam.
Tamam lan, tamam. Şşş. Çok dikkatli ol, tamam.
Evren amca benim, benim, benim kelebek.
Ne yapıyorsun lan sen?
Abi sen nereden buldun bizi?
Lan kaç tane yol var fabrikadan limana giden?
Oğlum adamsın lan. Nereden çıktın lan sen oğlum, ne alaka?
Ateş ne işi var bunun burada ya?
Lan kafayı mı yediniz kendi başınıza çeviriyorsunuz?
Al kelebek bizi. Abi peşimizde bir sürü adam var. Baba hadi, hadi. Hadi baba.
Arıyorum jandarmayı.
Jandarma falan olmaz. Bora'nın ipliğini pazara çıkarmam lazım. Bu polis işin içine girerse işler karışır iyice. Hadi oğlum gidin siz, gidin. Hadi.
Baba, baba dur baba, niye diyorsun? Çok adam var peşimizde. Hadi gidelim hadi.
Oğlum hadi gidin siz, gidin. Gidin. Benim biraz zamana ihtiyacım var.
Baba. Baba olmaz baba, olmaz. Atlayalım şu taksiye gidelim hadi. Hadi adamlar peşimizde gelecekler şimdi hadi. Hadi. Abi siz.
Gidin siz tamam.
Hadi. Gidiyoruz.
Ara ara evi ara.
Tamam.
Sesini duysunlar. Bu ne bu?
Levye abi.
Levye. Ver bakayım şunu. Ver.
Ne diyeceksen de işte abi.
Ne diyeceğim değil, ne yapacağım?
Ne yapacağım?
Ne yapacağım? Nerede lan kamyonet?
Ha, kamyonet şey dört beş kilometre geride kaldı abi.
Puh, senin yapacağın işe. Ne yapacağız?
Yürüyelim mi abi?
Yok ya, otostop çekelim. Geç yürü. Ya geç.
Yaptık mı? Yaptık ama abi. Tamam.
Delireceğim ya. Ya delireceğim şimdi. Çocuğa bir şey falan olacak. Vicdan azabından öleceğim.
Annen niye bizi götürmedi ki hastaneye?
İşte bulaşmayalım diye.
Su, kötü düşünme, bir şey olmaz. Belki de numaradan falan bayıldı ya. Bilmiyor muyuz kadını? Gözde bu.
Ya Allah kahretsin ya, tutamadım işte kendimi.
Sakin ol kuzucuğum, sakin ol. Hadi gel bir otur.
Arasam mı?
Yok, şimdi daha yeni gitmişlerdir. Biraz sonra arayalım ha? Hadi bir otur, sakinleş.
Delireceğim ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.